Video alıyorsunuz. Gün doğarken gel. Aman geç kalma erken gel. Kalbur saman içinde. Pireler berber iken, develer tellal iken. Ee, masal masal içinde, ben masalın içinde. Dünyanın eski zamanlarından bir sürü masalım var. Benden size hediye. Küçük hanımlar, küçük beyler ve sevgili büyükler. Hop yukarı tepeye çıkıyoruz. Nereye mi? Nereye mi? Cennet cehennem obruklarına. Burada Meryem Ana Kilisesi'ni ziyaret ediyoruz. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Gidiyorum gündüz gündüz gece. Oy. Evvel zamandayken. Ben yolda şarkımı söyleye söyleye giderken üç, dört, beş diyeceksin ki biz de çok balık tutalım uşağım. Üç olmazsa dört olsun da dört olmazsa beş olsun. Benim size ne söyleyeceğimi biliyor musunuz? Hayır. E madem ki bilmiyorsunuz, bana ne ihtiyacınız var değil mi? <laughs> Haydi güle güle. He, cahil. Ben Allah'ın rahmetine basmamak için kaçıyorum, ne haber? <laughs> Peki hocam, alın benden size hediye olarak balık. Hı? Ver bakayım şunu. Hatice. Hatice. Ay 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 ay. Ay. Ne var hoca? Hatice.
Bana bu balığı pişir. Oy tamam tamam pişirelim. Çocuklar bana yardım edin de şu balığı pişirelim, tamam mı? Ben şimdi sana balık hediye eden komşu var ya. E, teşekkür ediyorum hocam. Ha burada şu.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Kadın Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı bünyesinde Atgirmez'de Kadın ve Çocuk Atölyesi e, şu anda etkinlikleri gerçekleştirilmekte. Bugün hem kadın kursiyerlerimiz hem de çocuk öğrencilerimiz e, güzel bir tiyatro etkinliğine katıldılar. Kültür ve Sosyal İşleri Daire Başkanlığı'nın işbirliğiyle yapılan bu etkinlikte çocuklarımız çok keyifli anlar yaşadılar. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Bugün e, Huzurkent'te Atgirmez Çocuk Gelişim Merkezi öğrencileri için Dünyanın Eski Zamanlarında isimli oyunumuzu getirdik ve burada yüzden fazla çocuk seyircimize ulaştık. Daha öncesinde Dünyanın Eski Zamanlarında isimli oyunumuz Tarsus'tan Anamur'a kadar Eylül ayından Ocak ayına kadar on beş binden fazla çocuğa ulaştı. E, tiyatro seyretmeyen çocuk kalmasın projesi kapsamında e, ve bundan sonrası için de daha fazla çocuğa ulaşma hedefimiz var.
Burayı çok beğendik. İyi ki atölyemiz var. Vahap amcaya çok teşekkür ederiz. Onun sayesinde buraya geldik. Onun sayesinde çok yerleri keşfettik. Ona çok teşekkür ederiz. Bugün burada eğlendiysek onun sayesinde. Çok teşekkür ederiz ona.
E, tiyatro çok güzeldi. Vahap amcaya buradan çok teşekkür ederim. Onun sayesinde böyle gezilere gelebiliyoruz. Onun, say- onun sayesinde böyle tiyatroları izleyebiliyoruz. O olmasa biz asla böyle tiyatroları, filmleri asla izleyemezdik. Ona buradan e, sevgiler iletiyorum. Onu çok seviyoruz. Kitaplar, oyunlar, resimler oynuyor, yapıyoruz. Ela Hoca ile Mehtap Hoca sayesinde de çok güzel şeyler öğrenebiliyoruz.
Atölyemiz açıldıktan beri beraberiz, gidiyoruz işte. Vahap Seçer'in sayesinde bize yardımcı oldu. Bütün e, imkanları bize sundu. Bizi her yere yani otobüslerinden ya şeylerinden bizi oraya gönderdi. Ela Hoca'nın da yardımcılığından. İşte çok memnunuz. Biz ondan razıyız. Allah ondan razı olsun. Yani bütün etkinliklere, bütün gezilere, işte piknik alanlarına, gitmediğimiz yerlere, tiyatroya, sinemalara, yani hep o bizi götürdü. Allah razı olsun. Allah işini gücünü rast getirsin.